Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugünkü videomuzun konusu az önce duyurusu geçilen Discord botlarına özel yeni bir sayfa tasarlama hakkı verildi geliştiricilere. Yani sanki bir web sitesi gibi tek bir tane botunuzun hakkında bilgi alabileceği insanların sayfa yayınlama hakkı geldi. Bunun için tek olması gereken Discord botunuzun onaylanmış olması gerekiyor. Discord botunuz onaylıysa arkadaşlar Discord Developers'a giriyorsunuz. Oradan botunuzun sayfasına giriyorsunuz. Oradan App Directory yani uygulama yöneticisi sayfasına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar botunuzun destek sunucusunu istiyorsanız seçebiliyorsunuz yönettiğiniz sunucular arasından. Buradan botunuzun kullanımına örnek resimler ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde mesela ben bir resim ekleyeyim şöyle. Adresini kopyaladım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Buradan link ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela hemen ekleyelim örnek bir tane H T T P S. Bu şekilde botunuzun desteklendiği dilleri vesaire buradan ekleyebiliyorsunuz. Botunuza özel açıklama ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir dilde Türkçe, Almanca, İngilizce veya varsayılan olarak. Sonra kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydediyoruz. Kaydetmedi. Niye kaydetmedi? Kaynaklı olabilir şunu. Yok, resim linkinden kaynaklı. Her neyse siz oraya geçerli bir link koyun. Kaydettikten sonra arkadaşlar Preview'e tıklıyoruz. Açılıyor şu anda sayfamız. Gördüğünüz gibi buradan botun kullanımını örnek resimler eklediyseniz insanlar bakabiliyor. Botun ekli olduğu bizim bize ait sunucuları gösterebiliyor buradan. Açıklaması, dilleri, desteklediği diller, web sitesi, orada yaptığımız linkler veya destek sunucusu gördüğünüz gibi. Buradan botu da ekleyebiliyor vesaire. Benim botum şu anda kullanıma kapalı olduğu için yüksek ihtimal bu linkler çalışmıyor. Sayfaya arkadaşlar şu anda Discord içinde nereden erişiliyor bilmiyorum. Göz attığımda bulamadım. Şu anda buradan erişiliyor, böyle tıklandığında şu link oluyor sanırım. Şöyle App Directory. Gördüğünüz o link işte. Bu şekilde arkadaşlar botunuz özel, botunuz onaylıysa artık yeni güncelleme ile sayfa yapabileceksiniz. Tam videoyu bitirmiştim ki arkadaşlar bu alttaki Discovery Status yazan kısmı fark ettim. Buradan arkadaşlar gerekli koşulları sağladığınızda, örnek vereyim, uygulamanıza bir tane kısa açıklama, uzun açıklama vesaire tag eklediğinizde, artı olarak e, T O S kuralları, kullanım koşulları vesaire eklediğinizde bunu da şuradan General Information kategorisinden yapıyorsunuz. Böyle vesaire giriyorsunuz ya. Tag'ı buraya giriyorsunuz. Açıklamayı buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yaptığınızda arkadaşlar buradan başvuru ya da aç diyorsunuz, artık nasıl oluyor bilmiyorum. Botunuz keşifte gözükmeye başlıyor. Sanırım Discord botları özel bir keşfet yapacak veya botunuzun profilinde gözükecek bu. Bu şekilde arkadaşlar botunuzun da bu sayfasını insanlara açık yapabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Takip etmeyi, bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.